Neredeyiz şu anda? Evet, Tatilium Termal ve Kayak Otel. Şu anda size onu tanıtacağım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun. Nedir bu termalle kayak bir arada? Türkiye'de teksiniz.
Evet, Türkiye'de tekiz. Çaldıran ilçe, Van'ın Çaldıran ilçesinde bulunmaktayız. E, termal sularımız ve aynı zamanda soğuk, Çaldıran bayağı soğuk bir memleketimiz. Kar yağdıktan sonra kayak tesisini açıp ikisini birlikte kullanmayı planlıyoruz. Şu an için yaz aylarında termal havuzlardan faydalanıyoruz. Termal sularımızın sıcaklığı doksan dereceyi bulmakta. Biz bunları kullanıma açtığımız sürede kırk derece e, sularla hani hizmet vermekteyiz. E, kış sezonunda da direkt kayak yaptıktan sonra direkt ısınabileceğiniz bir havuzumuz mevcut. Toplam kırk odadan oluşuyor. on altı tane villa bulunmakta, yirmi dört tane de otel odam bulunmakta. Otel odalarım çift kişilik yatak ve duşakabinlerden oluşuyor. Villalarım bir artı bir suite daireler. Onların içerisinde dört metrekarelik havuzlarım mevcut. Kişiye özel, yani ailece kullanabileceğiniz havuzlar olacak bunlar. Ee, bir artı bir suite'den kastım bir yatak odası, bir oturma odası ve bir buçuk, o, e, havuzun oluştuğu bir odadan oluşuyor.
Özel havuzlar.
Özel havuzlar. Ailenin kendi kullanabileceği özel havuzlar oluyor. Onun dışında otel içerisinde de bay ve bayan ayrı havuzlarım bulunmakta. Yarı olimpik termal sıcak su havuzum, on iki kişilik jacuzzi'li soğuk su havuzum ve çocuk havuzundan oluşuyor.
Ve buranın kili diyelim. Evet.
Evet, e, normalde kuyulardan çıkarma suların içerisinde bu killer çıkıyor. Aynı zamanda bu killerden sabun da üretimi yapıyor arkadaşlarımız. Sabunları da gösterebiliriz bu şekilde.
Bunlar da var.
Evet.
Oo, çok güzel.
Üretilmiş domateslerimiz de mevcut. Bunlar da evet, serada üretiliyor.
Ne kadar güzel. Renkleri de değil.
Normalde toprak kullanılmadan Hindistan cevizi kabuklarıyla üretimi sun-, sunuluyor. Aynı zamanda ısıtması da yine bu termal suyun sıcaklığıyla yapılıyor.
Harikasınız. Yolunuz açık olsun. Herkese ne yapalım?
Sizleri bekliyoruz efendim.
Nereye bekliyoruz?
Tatilium Termal.
Evet efendim, Tatilium Termal'e hep beraber kışın geliyoruz. Hem şifalanıyoruz hem kayak keyfini yaşıyoruz.